Sanırım e, kadınların daha büyük korkulu rüyası ailelerin diye genelleyeceğim ben ama gebelik kaybı korkusu yaşıyor birçok kadın.
Evet.
E, bunu konuşalım istiyorum. Neden oluyor? Gece, gebelik kayıplarında hangi testleri yapıyorsunuz?
Şimdi gebelik kaybı dediğiniz gibi kadınları en çok hüsrana uğratan problemlerden bir tanesi.
Evet.
E, gebelik kaybettikleri zaman sanki o çocuk doğmuş da kaybetmişler kadar en az üzülüyorlar. Hele bu gebelik de biraz da tedaviyle olduysa e, çok daha fazla hayal kırıklığı ve üzüntü olabiliyor. Şimdi kadınlar mesela tedaviyle hamile kaldıkları zaman, tüp bebek tedavisi özellikle yaptırdıkları zaman hamile kalmadıklarında bu ihtimalin olduğunu bir şekilde kafalarına sokmuş oluyorlar. Ama gebelik kaybedildiği zaman önce seviniyorlar, sonra ellerinden bir şeyler alınmış gibi üzülüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla en büyük hayal kırıklıkları da bu dönemde yaşanıyor. Şimdi bir gebelik kaybı olduğunda bunu aynı toprağa ekilen bir tohum gibi düşünmek lazım. Tohumda da problem olabilir, yani bebeğin kendisiyle de ilgili bir problem olabilir. O bebeği besleyip büyüten rahimle de ilgili bir problem olabilir. Dolayısıyla gebelik kaybı yaşadığımız zaman biz ilk önce bu gebelik kaybını neden yaşadığımızı anlamamız lazım. Bebekle ilgili olan test, oradan bebeğin alınıp sağlıklı olup olmadığının genetik olarak tahlil edilmesidir. Rahimle ilgili olan da rahimin içerisine yerleşen bebek acaba niye büyümedi? Ultrasonla baktığımızda bir miyomumuz var mı? Rahmin içini etkileyen bir polip var mı? Doğuştan gelen rahmin şekli, şemali ile ilgili herhangi bir bozukluk var mı? Bunların aydınlatılması gerekir ve bunlara yönelik tedavi yapılması gerekir.
Normal yollarla kalınan gebeliğin kaybından mı bahsediyoruz yoksa tüp bebeklerde hepsini?
Hepsi, bütün gebelik kayıplarında e, biz özellikle bu işi kesinlikle öyle, biz özellikle bu işle uğraşanlar olarak önümüze genelde hastalar hep defalarca gebelik kaybetmiş olarak gelir.
Araştırmak mı gerekiyor yani illaki?
Ve genelde de anlatılan şudur, işte benim bir bebeğim büyümedi, bir bebeğimin kalbi durdu filan. Hmm. Ama kadın bu iki üç kere bunu yaşamış ve çok çok üzülmüştür. Şimdi gebelik kayıplarının bazıları tamamen tesadüfen olur, hiçbir sebep yoktur. O bebek gelişmez. Ya rahmin iyi bir yerine yerleşmemiştir ya da bebeğin sağlığıyla ilgili bir problem vardır. Kaybedilir, tesadüftür. Bir sonrakinde hiçbir problem olmaz. Problem tekrar tekrar olmaya başladığı zaman bunun mutlaka geçmişe yönelik aydınlatılması gerekir. Şimdi bir kadın önümüze geldiğinde iki üç tane ben gebelik kaybettim dediğinde hele kaybettiği gebeliklerle ilgili hiçbir datada yoksa elimizde niye o gebelik kaybedildi diye bizim de elimiz kolumuz bağlı kalıyor. Bu sefer ya tesadüftendir diyorsunuz, şöyle bir bakıyorsunuz, bir tedavi yapıyorsunuz, gebelik kaybedersen neden kaybettiğine bakacağım diyorsunuz. Çünkü geçmişe yönelik bir şeyleri görmek çok mümkün değil.
Evet.
E, ya da öyle bir tedavi yapıyorsunuz ki her derde deva, hem bebeğin sağlığını inceliyorsunuz, hem rahimle ilgili her türlü testi yapıyorsunuz. O zaman da çok acayip bir meblağ ödemek zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim için kaybedilen her gebelik, ister tedaviyle olsun, ister evde kendi kendine olsun, neden kaybedildiğinin araştırılması ve önemsenmesi gereken bir durumdur.
Hı hı. Kan tahliliyle mi araştırılıyor?
Şimdi rahimle ilgili problemler ultrasonla araştırılır.
Hı hı.
En önemli test ultrasonumuz bizim. İşte rahimde miyom var mı, polip var mı, doğuştan bir şekil bozukluğu var mı?
Hı.
Zaten çoğunu biz ultrasonla görürüz. Bazen tüplerde problemler oluyor. İşte kadın bir çocukluğunda bir apandisit ameliyatı geçiriyor.
Hı hı.
O apandisit ameliyatı sonrasında tüpünde bir tıkanıklık oluşuyor.
Hı.
O tüpündeki problem bile rahmin içerisine yerleşen bebeğin gelişimini etkileyebiliyor.
Hı hı.
Bazen de rahimle ilgili hiçbir problem olmuyor. Bebeğin kendisiyle ilgili bir problem oluyor. Genelde yanlış yapılan bebeğin kürtajla alınıp büyümeyen bebeğin patolojiye yollanmasıdır.
Hı hı.
Şimdi patolojiye bebeği yolladığınız zaman patolog bir parça alıyorsunuz, tahlile yolluyorsunuz. Onun sağlıklı olup olmadığını, yani kanser olup olmadığına bakar.
Hı hı.
Patologun görevi budur. E, he, siz bu bebeği alıp tahlile yolladığınız zaman patolog size ne diyecek?
Hı hı.
Gebelik diyecek. Dolayısıyla bizim için yanlış bir şey olur. Yani bir aydınlatıcı özelliği olmaz.
Hı hı.
Yapılması gereken o bebeğin oradan alınıp genetik incelenmeye yollanmasıdır. Çünkü bebekler eğer büyümezlerse sağlıksız oldukları için büyümüyorlar. Yani genetik bir problemleri olduğu için büyümüyorlar.
Hı hı.
Biliyorsunuz vücudun bir süpap mekanizması var. Eğer rahmin içerisine oturan bebek sağlıksızsa onu bir şekilde elimine ediyor, yok ediyor. Yani öteki türlü olsaydı, hani bir süzgeç olmasaydı biz üç ay geçirdikten sonra bir sürü sakat bebek görüp onları geriye almak zorunda kalacaktık. Üçüncü aydan sonra sağlıksız bebek görme sıklığımız çok çok azalıyor. Ancak Down sendromu gibi işte böyle hani yaşamla kabil, hani doğduğunda yaşayabilecek çocuklar ileriye gidiyor. Gerçekten sağlıksız olan, sakat olan çocukların çoğu ilk aylarda Allah'tan ki duruyor. Ama dediğim gibi bu sağlıksızlıklar, sakatlıklar genç kadınlarda genellikle tesadüfen olur. Ama eğer tesadüfen değil de anneden babadan gelen bir şey varsa onun mutlaka ortaya konulması lazım. Çünkü kadınların hayal kırıklıkları hep gebelik kayıplarında oluyor. Gebelik kaybı bir daha olmasın diye bir sonraki denemede ya da bir sonra kadın hamile kalmaya çalıştığında onun mutlaka önleminin alınması, ondan sonra hamile kalması lazım.
Cerrahi yöntem mi çözümlüyorsunuz?
Şimdi rahimle ilgili problemlerde tabii ki cerrahi yöntemler kullanılır. E, ne dedik? İşte doğuştan rahim şekil bozuklukları olabiliyor. Perdeler, işte çift rahimler, onları aşağıdan vajinal yoldan histeroskopi dediğimiz bir işlemle günübirlik bir şekilde halledebiliyoruz.
Rahim duvarında olan miyomlar, keza laparoskopi ile çoğu, bazıları da histeroskopi ile yine günübirlik işlemlerle halloluyor. Çok kolay, sadece akla getirmek lazım. Tüplerde daha önce geçirilmiş cerrahilerden dolayı ya da ülkemizde hiç cerrahi geçirilmese bile mesela tüberküloz diye bir gerçek var. Ülkemizde hala verem hastalığı geçirenler var. Bazen bu çok belirtisiz seyreder. Yani hiç böyle verem savaş dispanserine gidecek kadar değil, bir grip gibi geçer. Ama tüberküloz mikrobu çok enteresan bir mikrop. Akciğerleri değil de bağırsakları, omurgayı, kadının rahmini ve tüplerini tutabilir. Tuttuğu zaman da kadının geçmişine bakarsınız hiçbir şey yok, ameliyat bile yok. Ama kadının iki tüpünde problem var ve buna bağlı düşükler yapıyor. Dolayısıyla problemi saptadığınız zaman onu çok kolay ufak tefek cerrahilerle günübirlik bir şekilde ekarte edebiliyorsunuz.
Evet.
Ultrasonun yanında bizim yaptığımız bir test daha var. O da rahim filmidir. Rahim filminde zaten rahmin içini etkileyen ya da tüplerle ilgili olan her şeyi de görmüş oluyoruz.
Hocam yani çevre şartları, stres, artık beslenme gerçekten çok sağlıksız bir şekilde devam ediyor.
Kesinlikle etkili.
Çift olarak ne zaman bir doktora gitmeliyiz demeliyiz?
Şimdi bir kadın düşük yapıyorsa mutlaka doktora gidiyor zaten.
Hiç düşük yapmadı. Hatta nişanlılar diyelim, e, evlendiler. Bir baskı var bütün ailede çocuk yapma üzerine.
Kesinlikle.
Altı ay mıdır, bir yıl mıdır? Bu işi istiyoruz dediklerinde.
Şimdi çocuk istiyoruz dediklerinde eğer kadının yaşı otuz beşin üstündeyse altı ay bekleyecek en fazla.
Hmm.
Bir otuz beşin altındaysa bir yıl diyoruz. Korunmasız ilişkiye rağmen e, gebelik olmazsa doktora gitmeliler.
Hı hı.
Ama tabii bunlar şey değil, kural değil. Mesela erkeğin geçmişinde geçirdiği ameliyatlar varsa, inmemiş testis gibi bir öyküsü varsa onlar hemen gitmeliler. Çünkü onlar
Özür dilerim hocam. Evlenmeden önce hani bir takım sağlık e, şeylerinden geçiyor ya çiftler. Bu konuyla ilgili bir tarama var mı?
yok, yapılmıyor, yapılmıyor.
Mesela aslında bir anne olarak evlenmemizin tek sebebi bazen çocuk olabiliyor ya. Atıyorum eşte bir erkekte bir sorun varsa ya da aynı şekilde kadında bir sorun varsa birazcık karşı tarafı kandırmak gibi oluyor mu? Yani bunu açık açık...
Bunu, evet, bunu biz çok sık yaşıyoruz aslında.
Hı hı.
Mesela hiç adet görmeyen kızlar var.
Hmm. Bunu hiç eşine söylememiş mesela.
Çocuk sahibi olmak istediğinde problem yaşayacak.
Evet.
Bu iki türlü olabilir. Ya kadının yumurtalığında yumurta yoktur ya da polikistik overlidir.
Evet.
İkisi de adet görmüyor olabilir. Bazılarının tedaviyle şansı vardır. Ama evlenirken bunları açık açık söylemek lazım.
Çok ince bir çizgi aslında, zor bir çizgi.
Bazılarının ailesinde spermi hiç olmayan erkekler var.
Evet.
Ee, Çocukluğunda inmemiş testis ameliyatı var. Bazılarının çocuğu olmayacak. O zaten belli. Bunu açıkça evlenirken mutlaka tabii konuşmak lazım. Çünkü sonradan öğrenildiğinde yuva yıkılıyor.
Ben de katılıyorum.
Maalesef öyle oluyor.
Siz az önce söylerken neler yapılabilir, hangi testlerden geçiyoruz? Bir kadın olarak rahim filmini böyle bir gözümde canlandırmaya çalışıyorum.
Rahim filmi değil, aslında çekildiği güzel bir yerde çekilirse kesinlikle çok rahat bir işlem.
Acılı ağrılı bir şey mi?
Çünkü rahim filminde biz ne yapıyoruz? Rahimin ağzından röntgende gözüken bir e, madde veriyoruz ve röntgen, tabii rahim ağzından normalde böyle adet görülen yerden tersine bir sıvı veriyorsunuz.
Sadece ağzından mı? Ha. Anladım. Anladım.
O sıvı rahmin içine doluyor ve tüplerden karnın içerisine dökülüyor eğer bir tıkanıklık yoksa.
Hı hı.
Röntgen aletiyle de biz onu kolaylıkla görebiliyoruz.
Sonra da makineyle röntgen çek.
Makinede görüyoruz.
Ha.
Yani bir röntgen çekiliyor aslında, o kadar.
Evet, anladım.
Şimdi problem, biz dedik yani bir kısmı cerrahi yöntemlerle rahim düzeltilebiliyor bir şekilde.
Hı hı.
Rahimle ilgili kısmı halletmek kolay. Asıl önemli olan rahmin içerisinde yerleşen bebeğin genetik olarak sağlıklı olup olmadığını, büyümeyen bebeğinin sağlıklı olup olmadığını araştırmak. Diyelim ki testimizi yaptık, bebek sağlam çıktı. Rahmin içerisine aldık bebeği, büyümedi bebek. O zaman diyoruz ki biz rahimle ilgili problemler üzerine yoğunlaşalım.
Hı hı.
Çünkü bu rahim sağlam olan bebeği büyütemedi neticede. Ama bebekte bir problem görürsek o zaman anne ile babanın genetiklerine bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani o bebekteki problem, sağlıksız durum, genetik problem anneden babadan giden bir şey midir? Yoksa bu tamamen tesadüfen mi olmuştur?
Hı hı.
Bunları ayrıştırdığınız zaman diyelim ki kadında ya da erkekte, çünkü düşük sadece kadının problemi gibi görmemek lazım. Bazı genetik problemler erkek tarafından da bebeğe gidebilir ve bebeğin gelişmemesine ya da sakat olmasına neden olabilir.
Evet. Hı hı.
Diyelim ki biz erkekte bir problem saptadık, genlerinde bir bozukluk var ve dedik ki bu genetik yapı anneye aktarıldığında bu çocuklar hep düşer. O zaman elimizde tüp bebek gibi bir silah var.
Hı hı.
Tüp bebekte biz rahmin içerisine bebeği koymadan onun sağlıklı olup olmadığını ölçebiliyoruz, görebiliyoruz. Genetik olarak sağlıklı olup olmadığını görebiliyoruz. Tüp bebek sadece bir hamile kalma yöntemi değil. Aynı zamanda içeriye koyduğumuz bebeğin sağlıklı olup olmadığını ölçerek özellikle tekrarlayan gebelik kaybı olanlarda yardımcı olan bir yöntem.
Hı hı.
Dolayısıyla tüp bebek yaptığınızda sağlam bebeği içeriye koyarak bunun e, düşükle sonuçlanmasını bir şekilde önlemiş oluyorsunuz. Genetik problemler sadece bu genetik yazılımla ilgili bozukluklar değil. Bazen biliyorsunuz ailede hastalıklar taşınıyor.
Hı hı.
İşte yağ deposu hastalıkları var, çocuk doğuyor, zeka problemleri olabiliyor, işte ne bileyim kolu bacağı tutmuyor, bir süre yaşıyorlar, ölüyorlar.
Hı hı.
S M A dediğimiz kas hastalıkları var. Bunlar çok önemli şeyler. Şimdi bunlar da böyle çocuğu olan bir sürü aile var.
Hı hı.
Doğru dürüst araştırılamıyor. Bazen maddi problemlerle, bazen de boş vermişlikten çocuk bir şekilde bir, bir süre yaşıyor ve sonra kaybediliyor. Bunlar çok önemli şeyler.
Bu çocukların hastalık problemlerinin nereden kaynaklandığını mutlaka araştırmak ve bilmek lazım. Bugünün teknolojisi buna yardım ediyor. Eğer biz bu çocukların nasıl bir hastalık taşıdığını, nasıl ölümle sonuçlandığını ya da nasıl hayatlarını bu şekilde devam etmek zorunda kaldıklarını öğrenebilirsek, biz rahmin içerisine bebeği koymadan bu hastalığı taşıyıp taşımadığını öğrenip sağlam bebeği içeriye koyarak hastalıklı bir çocuğun doğmasını da engellemiş oluruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu aileye de faydalı, ülke ekonomisine de faydalı. Çünkü e, sağlıksız bebek doğduğu zaman onu iyi etmek zaten mümkün değil.
Hı hı. Evet.
Ona sürekli bakmak için bir tıbbi yardım gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konuda da tüp bebek bize yardımcı oluyor. Birçok ailede de sağlıksız bir bebek doğurulmuş, o bebek kaybedilmiş, kaybedildikten sonra da ne olduğu da belli değil.
Hı hı.
Böyle bir durumla karşınıza gelebiliyorlar. Yani kadın erkek bir çocuk kaybetmişler ya da birkaç çocuk kaybetmişler ama çocuk kaybının neden olduğunu anlamamışlar.
Hı hı.
İşte onlar da üç bin dört bin hastalığı kapsayan genetik testler var, paneller var. Anneye ya da babaya bu testler yapılıyor. Eğer bu testler içerisinde genetik bir probleme denk gelirsek, yani bu kadın bu hastalığı taşıyor gibi, erkeğe de bakılıyor.
Hı hı.
Erkek de aynı hastalığı taşıyor gibi ise, ki ülkemizde aile ve akraba evlilikleri fazla, böyle şeylerin karşı karşıya gelme ihtimali biraz fazla.
Hı hı. Hı hı.
O zaman biz yine aynı tüp bebekle rahmin içerisine bebeği koyarken sağlıklı olan bebeği seçip içeriye koyuyoruz.
Hı hı.
Yani bu konuda biraz farkındalık olması lazım.
Hı hı.
Ee, biz bebek kaybettiğimiz zaman ya olur bunlar doğal şeylerdir, bu bebek de mutlaka her gebelik kaybının aydınlatılması lazım. Çünkü bu ikinci kere tekrarladığı zaman gerçekten aile için bir üzücü kaynak olmuş oluyor.
Hı hı. Haklısınız hocam. Operatör doktor Aret Kamar'a kocaman bir alkış. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Çok mersi.
Acayip e, kutsal bir iş yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Birçok insanı mutlu ediyorsunuz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi benim tatlı mı tatlı, yakışıklı mı yakışıklı bir konuğum var. D M